9. dersimizde top benim ayağımdayken takım nasıl yerleşmeli? Öncelikle tekrar top kaleci Özlem'den başlar ve bana geldiğinde takım nasıl yerleşmeli? Ufuk olabildiğince çizgiye, Erkan olabildiğince çizgiye gitmeli. Ben topu burada aldığımda iki ön liberomuzdan bir tanesinin mutlak surette orta çizgiye yanaşmalı ve sırtına bir tane rakip almalı. Diyelim ki bu kişi Paytak. Paytak buraya aldığında Erhan'ın muhtemelen sol çizgiye yapışması lazım. Oyun dizilişimiz bu yönde olduğundan benim alternatifim çok olacak. Muhtemelen bir kişilik bir baskı gelecek bana. Bu da şu bölgeden bir kişi diyelim. Buradan bana baskı geldiğinde benim topu Erkan oynama imkanım var. Ufuk oynama imkanım var. Rakip bu şekilde bastırdığında Paytak oynama imkanım var. Paytak'ın tek topta Erkan'a, Ufuk'a veya Erhan'a atma imkanı var. Yani top bende ise bizim dizilişimizin bu yönde olması gerekiyor. Top bende olduğunda iki ön libero'dan birinin yay çevresinde, kanatların tamamen çizgiye yönelik ve iki ön liberomuzdan birinin kendini açık tabir edilen yere atması gerekiyor. Tabi burada uç santraforumuz Onur'un da çapraz koşullarla, örneğin Paytak Erhan'a attığında Onur'un şuraya atacağı yalancı bir koşu, stoperi de beraberinde, örneğin şunu Onur'u tutan bir stoper olarak varsayarsak, Erhan topu burada Onur'a attığını varsayarsak, stoper de Onur'u burada kovalayacağından bu bölgede bir boşluk olacak. Top buraya gittiğinde Paytak'ın buraya yapacağı bir koşuda karşı karşıya kalma olasılığı çok yüksek. Tabi burada top hakimiyeti de çok önemli. Yani top bendeyken sahaya dizilişimizin bu yönde olması gerekiyor. Top bendeyken kanatlar tamamıyla açık, iki ön libero'dan biri orta sahada, bir ön libero çizgiye yakın ve Onur'un da çapraz koşulara müsait olması gerekiyor. Geliyoruz 10. dersimiz, rakip yarı alanda kimler çalım atmalı ve takım bu esnada nasıl boşa çıkmalı? Topu rakip yarı alana götürüyoruz. Top rakip yarı alana gittiğinde kimler çalım atmalı ve bu esnada takım nasıl boşa çıkmalı? <clears throat> Rakip yarı alanda çalım atacak maalesef 3 tane futbolcumuz var. Bunlardan biri Onur, biri Erhan, diğeri de ben.
Rakip yarı alanda maalesef çalım atabilen 3 tane elemanız. Rakip yarı alanda burada örnek vermek istediğim kişi Erhan. Erhan çalım atacak. Erhan'ın hemen rakibini çiziyoruz. Erhan'ın diyelim rakibi bu. Rakip yarı alanda Erhan çalım attığında diğer kişiler neler yapmalı? Erhan'ın çalımlayacağı kişi bu. Ve Erhan çalımı buraya doğru atacak. Erhan çalımı atarken özellikle Onur Paytak, ben ve Erkan'ın Ufuk Erhan'ın gerisinde kaldığı için şu an için Ufuk'un hücumda pek bir artısı yok. Neler yapmalı göreceğiz. Erhan buradaki rakibini çizgiye doğru ekarte ediyor. Erhan buraya doğru ekarte ettiğinde ilk olarak Onur'un santrafor olarak buraya girmesi gerekiyor. Paytan buraya kadar girmesi gerekiyor. Çünkü Erhan'ın yapacağı ortada top Onur'u aşabilir, arka direğe gelebilir. Veyahut Erhan'ın yapacağı ortada top rakip tarafından uzaklaştırabilir, Erkan basabilir. Veyahut da Erhan'ın yapacağı ortada rakip topu çıkartabilir. Şu bölgede rakip ön liberosundan biri topu kaparsa burada Ufuk'un çapraz koşuyla basması gerekebilir veya benim alan daraltıp ona basmam gerekebilir. Ama rakibin şu bölgede, özellikle şu bölgede bir elemanı varsa araya top bırakabilir. O yüzden ben Erkan ve Ufuk'un burada kademesi çok önemli. Offside, halı sahada offside olmadığı için mutlak ve mutlak sarkık bir tane adam. Ben buraya çıkarsam Ufuk'un sarkık olması gerekiyor. Ben geride kalırsam Erkan'ın basması gerekiyor. Yani mutlaka bir tane sarkık adamımızın kalması gerekiyor diyor. Ve rakip yarı alanda kimler çalım atmalı ve takım bu esnada nasıl boşa çıkmalı dersimizin sonuna geliyoruz. Ve son olarak uç santrfor çapraz koşu yaparken hücumcular nereye hareketlenmeli konusuna geçiyoruz. Uç santrfor çapraz koşu yaparken hücumcular nereye hareketlenmeli dersinin anlatımı şu şekilde. En basit şekilde anlatmaya çalışıyorum. Uç santrfordan kastım Onur. Velev ki top paytakta ve şu şekilde bir atak yapıyoruz. Paytak burada. Erhan muhtemelen paytağa yanaşmış. Ufuk alanı daraltmış. Erkan paytağa destek veriyor. Ben de hafif öne çıkmışım. Diziliş bu yönde olduğunda Onur'un çapraz koşusuyla takım nasıl yerleşmeli? Örneğin burada rakip savunma adamı Onur'u tutuyor.
Onur eliyle şu bölgeyi gösteriyor ve Paytak burada muhtemelen bir baskı geliyor. Paytak'a gelen baskı sonucunda Onur buraya gösterdiği için Paytak topu çizgiye oynuyor. Onur çizgi hareketlendiğinden rakip de onunla beraber gittiği için şu bölgede bir kişilik bir boş alan kalıyor. Bu bir kişilik boş alana muhtemelen Erhan'ın da yakınlarında bir rakip olacaktır. Şu boş alana Erhan hareketleniyor. Erhan hareketlendiğinde bu kişi yalancı bir koşuyla buraya kadar gelebilir. Burada önemli olan sol bekimiz. Ufuk'un burada Erhan'ın kapattığı boş alana gelmesi gerekiyor. Paytak'ın Onur'a pas attıktan sonra burada müdafaa yapan adamın önünde geçmesi gerekiyor. Erkan'ın bir adım öne gitmesi gerekiyor. Benim de alanı daraltmam gerekiyor. Eğer bu şekilde bir diziliş alırsak Onur topla buluştuğu anda buradan orta yaparsa Erhan'la buluşturabilir. Veyahut da Erhan içeri girdiğinde top dışarı çıktığında Paytak topla buluşabilir, gelişine vurabilir. Velev ki hücumcularımız hiçbir şey yapamadı. Top kaleciye geldi. Kaleci çift yumruk yaptı veya oyunu hızlı başlattı. Bu adama Ufuk önde pres yapabilir. Veya bu adama Paytak burada pres yapabilir. Bu bölgede bir adam olduğunda ben pres yapabilirim. Çok uzun atarsalar işte bu bölgede bir adamları varsa halı sahada offside olmadığından dolayı sıkıntı yaşayabiliriz ki bu da pek nadir görülen bir şey. Yani olayın özünde uç santrafor çapraz koşu yaparken dizilişimizin bu yönde olması gerekiyor. Uç santrafor çapraz koşu yaptığında diziliş aynen bu şekilde olmalı diyor. Son dersimizin de sonuna geliyoruz. Artık Cuma günü 12-1 maçımızı oynadıktan sonra neticenin ne olduğunu tekrar sizlerle paylaşacağız. Bir sonraki maça kadar hoşça kalın, esende kalın. Bay bay. Saat de bu arada 3.42 oldu. <laughs> Görüşmek üzere. Kafamda güzel oldu. Of.